Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika bir haberiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan açıklama. Yüz yüze eğitim kademeli olarak başlayacak. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Konuk olduğu programda konuşan Ziya Selçuk, yüz yüze eğitime ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Okulların açılması ile ilgili muhtelif senaryolar bulunduğunu belirten Bakan Selçuk, yüz yüze eğitimin kademeli olarak başlayacağını ifade etti. Bakan Selçuk, on beş Şubat'ta okulların açılması ilke kararı var dedi. Bizim baktığımız yer Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu ve Cumhurbaşkanımız önderliğinde kabinenin alacağı kararlara bağlı. Biz aslında çok kontrollü gittik. on beş Şubat'ta okulların açılmasıyla ilgili ilke kararı var. on beş Şubat'tan on gün önce net bir kablo karşımıza çıkar. Türkiye'deki durumun akışı nasıl diye baktığımızda bizim okulları açma hazırlığımız ve salgın seyrinin olduğunu düşünüyoruz. Sınav grubunda olan çocuklarımız var. Staja başlayacak olan öğrencilerimiz var. Onları göz önünde tutuyoruz. Söylediğim gibi salgının seyrine bağlı olarak bunlardan hangisinin hayata geçeceğini yaklaşık on beş gün kala açıklamış oluruz dedi. Umarım bir an önce öğrencilerimiz okullarına kavuşur, eğitimlerine devam eder. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bana düşüncelerinizi söylerseniz çok sevinirim. Herkese sağlıklı günler.